Herkese selam. The Acolyte'ın Kader isimli 3. bölümü yayınlandı. İlk iki bölümün tepkisi kanalda bulunuyor. O videonun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Dilerseniz bu videodan sonra ona da göz atabilirsiniz. Hatırlarsanız geçtiğimiz bölümde en son Osha'nın ikizi olan May'in yıllar önce çıkan bir yangında sorumlu gördüğü 4 Jedi'ın peşinde olduğunu öğrenmiştik. Hatta bu 4 Jedi'den ikisini çoktan öldürmüştü. Onların da ölümüne dizide şahit olmuştuk. Kimliği belirsiz bir Sith Lord'umuz var. Onun kimliğini ne zaman öğreneceğiz bilmiyorum. Fakat onun kim olabileceğiyle ilgili teorileriniz varsa yorumlara bekliyorum. Ve çok da uzatmadan artık bölüme geçiyorum. Let's go. Bara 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 bara. Brandok. 16 yıl önce flashback. Hadi bakalım. Oo, ağacın rengine bak. Ha, küçük Osha mı bu? Aa, kuşun iradesini mahvediyor. Bu May mi?
May? How did you know I was here?
May'miş evet.
When I can't find you, I look here. Stop! Why do you always have to do things like that? Why do you always run off alone?
Küçüklükten geliyormuş. Ruh hastalığı. Hoş yangın o çıkarmış zaten belli de.
I don't want to do the Ascension. It's just a ceremony. And below lies the sea. I give you...
What are you doing here? How many times have I told you it is not safe out here?
Abla niye o kadar sinirlisin?
Sorry, Mother Coral.
Mother Coral. Abla biraz agresif. Aa, bu kim? Aa, Sol. Burası neresi? Sur mu?
May we have some spice creams?
Merhaba.
Those are not for little girls who run away from home. The Ascension ceremony.
Ben ikizleri karıştırıyorum şu anda bu arada. Kim kimdi unuttum.
Let
Mama!
Bu kadın şeyde vardı fragmanda.
I told you this planet would be safe haven for our coven. Hmm?
Aa, cadıyız.
If Osha when raising the twins. But you're too lenient.
It's normal behavior for a child.
Abla sen de çok agresifsin ama ya.
Claim to use it. But we know the thread is not a power you wield.
Aa.
It ties you to your destiny.
Ay ay.
Girls,
Let go of me! You let go of me!
Çocuklar gerçekten.
your enemies will not warn you before they attack. Get up. Osha!
I expect more from you.
Ya abla sakin olur musun biraz ya?
This is your sister. The thread tied you together.
Hadi canım. <laughs> Ya bu iplik mi iplik?
Tell her you love her.
Yeter ya.
I love
Instead of the power of one, You think you want something different. You and your sister are special, Osha.
Eğer herkes bu kadar özelse bu iplik denen şeyle ya da Force'la, Anakin neden seçilmiş kişi o zaman?
How many spice creams are... I think I'll eat at least 4.
Aa, bilmiyorum şu an. Pek hoşlanmadım. Ayin. Hadi bakalım. Okay.
Performed since our exile.
Sürgün edildiğimizden beri.
We were hunted, persecuted, extinction. And then we were blessed with a miracle, the gift of life.
Arkadaki müzik tam şey değil mi ya? Türk dizilerinde böyle çok dramatik bir sahne yaşanıyor şu anda.
But the thread has
Power of one, the power of two, the power of many. The power of one, the power of two, the power of many.
O beyaz şey kafasındaki bu yüzdenmiş. O zaman Osha kaçacak mı?
Ascend.
Çünkü onda yoktu.
The Jedi!
They've sliced the platform.
Hadi bakalım.
Here any moment. Put down your weapons.
Jedi'lara okla mı saldıracaksınız?
No violence.
Çok yaratıcı. Trinity abla geldi. Zaten çok erken ölmüştü. Yani o kadar kullandılar ki kadını fragmanlarda falan. Tom'un da camdan atladıktan sonra doğru yolu bulmuş.
Good evening. I am Master Indara, and these are my colleagues, Sol, Kelnacca, and my Padawan Torbin.
Jedi'larla birlikte.
Mother of this coven.
Padawan'ıymış. <laughs>
You're trespassing.
Forgive our intrusion.
Bir dur abla, bir dur ya.
We thought this planet was uninhabited.
Şu kadar gerginlik bünyeye çok zarar.
Ignorance is bliss, Ralph.
We are concerned that you are training children. The Republic law states.
Brenda.
<laughs>
What is your name?
Yine mahvolduk.
Osha.
Osha.
Osha ve Sol sahnesi ilk sahneden itibaren kurtardı şu an bölümü benim için.
Hold your tongue or I cut it out for you!
Abla lütfen bu kadar agresif olma ya.
Hayda.
Both girls. Her sister too.
Yani o gelmese de olur gibi ama neyse.
We appreciate your cooperation.
Has two outcomes.
Ablam sen ölmedin mi ya?
I will stop them. No one's taking me. The Jedi are bad.
Yangın o yüzden mi çıkartacak?
The Jedi are good.
This isn't about good or bad.
Sensin kötü be.
This is about power.
Selam. <laughs>
A spaceship.
Correct. How about this next one? Correct.
That wasn't a
Haha.
Did someone tell you to fail this test? What do you want, Osha?
Yani bir Anakin Skywalker mı olsa kötü olmazdı ama ne verirseniz ona okeyiz.
I was younger than you.
I want to be a Jedi.
Hangimiz istemiyoruz ki? Ya bu ikili beni mahvediyor ya. Kesin ilerleyen bölümlerde ağlayacağım bir yerlerde.
You lied to me.
That man used his Jedi mind tricks on her.
No, he didn't. I told him I wanted to be a Jedi because I do.
Ay.
Don't want to be a witch. What's wrong with you?
Bak kızım.
Go and read a book, May.
Aa, ruh hastası. Sana ne ya? Sen ne istiyorsan git o. <laughs> Küçük çocuğa bağırıyor. Ruh hastası nerede? Kapıda biri mi vardı? İki kişi varmış. Hayır, bir kişiymiş. Benim gözlerim bozukluk.
I won't let you leave.
Ay sus be.
You can't go. Worse, I'll kill you. Hey, give me back!
Tam bir ruh hastası gerçekten.
Osha! May! Osha! May! Jump over to me! What have you done? What have you done? What have you done?
Sen ne yaptın? Biz ne yaptık gerizekalı? Sen yaptın her şeyi. Bir de bizi suç atıyor. O zaman ah be abla.
We are on our way to Coruscant.
What happened?
Eve gidiyoruz eve. Kızım eve.
And if you wish, you'll train as my Padawan.
Beni değil ne olur. Oh, mahvolduk.
Osha.
Ne oja? Kızı öldürüyordum be. Kızı öldüreceğim diye ne yaptım? Mahvettim bütün her yeri.
Kogonada. Kogonada yönetmiş bu bölümü. Evet. Zaten geçtiğimiz bölüm tepkilerinde söylemiştim. Muhtemelen bir bölümü flashbacklere ayırırlar diye. Bu bölüm o bölümdü. Beğendim mi? Yani eğer bir puanlama yapacak olsam ilk iki bölümden daha az bir puan verirdim bu bölüme, dürüst olmak gerekirse. Zaten bu son üçlemede yaptıkları işte güç herkesin içindedir muhabbetinden hoşlanmıyorum. Disney dizilerinde bunu devam ettiriyorlar. Hani görmezden gelsek aslında kimse herhalde umursamaz bu kadar. Zaten son üçlemeyi adam akıllı beğenen yok. Orada yaşananları kimse desteklemiyor. Dolayısıyla böyle görmezden gelsek aslında hiç olmamış gibi davransak bizim için okeydi ama bu güç herkesin içindedir muhabbetini çok fazla kullanıyorlar. Burada da bir iplik muhabbeti açmışlar. İşte bir cadı topluluğu var. Bunlar güce iplik diyor ve ipliği kullanıyorlar. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. Zaten dediğim gibi genel olarak bu güç herkesin içindedir muhabbetinden çok hoşlanmadığım için devam ettirmeleri böyle ağızda iğrenç bir tat bırakıyor insanda. Yani muhtemelen ileriki bölümlerde anlatacakları için çok girmemişler ama bence bu yangın kısmı daha detaylı anlatılabilirdi. Torbin'i görüyoruz. Torbin'i biliyorsunuz ki geçen bölümde görmüştük. May'in getirdiği zehri kendi isteğiyle içiyordu. Çünkü geçmişinde yaşananlardan dolayı suçluluk duyuyordu. Çok detaylandırılmamıştı. Muhtemelen bu yangınla ilgili işte bu tam küçük Osha ile Sol'un sarıldığı sahnede arkada Torbin'i gördük. O gözündeki yara taze taze alınmış. Buralar daha detaylandırılabilirdi belki. Bir de May'in çıkardığı o yangının direkt bir şekilde o kadar insanı öldürmesi mümkün değil bence. İşin içinde muhtemelen farklı şeyler var. Belli ki May işte bu tüm ölümleri, tüm bu yaşananları Jedi'lara atıyor. Yani kendisi yaktı zaten kızı. Bir de gitti Osha'ya sen ne yaptın diyor. Pardon, sen ne yaptın? Yani bölümden çok memnun değilim o yüzden. Benim için sadece bölümü kurtaran o birkaç dakikalık Sol ve Osha sahneleriydi. Zaten ikisine bayılıyorum. Eğer geçtiğimiz bölüm tepkisini izlediyseniz ya da izlerseniz görürsünüz. Ya bayılıyorum. İkisinin o iletişimi aralarında ilk dakikadan itibaren bana geçen en azından bağları çok keyif veriyor bana ikisini izlemek. O yüzden böyle o küçük Osha ile Sol'un da ilk tanışma anları, sonrasında yaşananlar tatlıydı. Bu bölümde Osha ile May'in aslında biyolojik olarak normal bir şekilde doğmadıklarını, normal bir şekilde oluşmadıklarını öğrendik. Bu kısım da muhtemelen ileride daha detaylandırılır. Son dönemde çıkan her Star Wars içeriğinde maalesef ki bu Anakin'in seçilmiş kişi olması, gücün önemi biraz azalıyormuş gibi hissediyorum. Dizinin bu bölümü de bana öyle hissettirdi. Bu durumdan hoşlanmıyorum. Anakin'in seçilmiş kişi olmasının bir sebebi vardı. Sonrasında yaşananların bir sebebi vardı. Sanki onlar çok önemsiz bir şeymiş gibi hissettiriliyor böyle son dönemdeki Star Wars işlerinde. Lütfen bu durum artık bir dur deyin. Ama bakalım ne olacak ileride. Yani zaten bu diziye karşı negatif yaklaşan bir topluluk var. Daha izlemeden bile aşırı negatif yaklaşan bir topluluk vardı. Muhtemelen bu bölümle birlikte o kesim daha da hırslanacaktır. Daha da kötü yorumlar atacaktır. Ama ben izlediğim şeyden keyif alma taraftarıyım. Yani böyle küçük de olsa bir şeylere tutunup devam etmeyi seviyorum. Bu bölümde de Osha ve Sol sahnelerine tutundum açıkçası. Master Indara'yı tekrardan görmemiz güzel oldu. Çünkü Carrie-Anne Moss ilk bölümde ilk 10 dakikada öldü ve bir anda çıktı ve kadını her yerde kullanıyorlardı. Afişlerde, fragmanlarda, posterlerde, oralarda, buralarda. Yine geçtiğimiz tepki bölümde söylemiştim. Flashbacklerde görürüz diye. Muhteşem bir aurası var. Bence role de çok yakışmış. Onu daha fazla görmek isterim. Bakalım tekrar görecek miyiz? Bu Torbin olayın aslında biraz açıklamaları lazım bana kalırsa. O zehri içip işte geçmişimde yaptıklarını unutamadım, onlardan kurtulmak istiyorum muhabbetinden dolayı.
Bakalım. Sizler bölümü nasıl buldunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar güç sizinle olsun.